Aşağıda bir dart oyunun şeması verilmiştir. Oyundaki gri renkli bölgelere denk gelen atışlar artı puan, beyaz renkli bölgelere gelen atışlar ise negatif puan yani eksi puan olarak belirlenmiştir. Atışlarda aynı bölgelerde bulunan puanlar toplanarak o bölgenin puanı elde edilmektedir. Örneğin en içteki hedefi vuran bir yarışmacı kök elli ile kök yetmiş ikinin toplamı on bir kök iki puan kazanır. Bu oyunda atış yapan dart oyuncusu Serkan üç atış yapmıştır. Atışlardan ikisi gri renkli bölgelere, bir atış ise beyaz renkli bölgeye gelmiştir. Buna göre Serkan en fazla kaç puan alabilir diyor soruda bize. Şimdi arkadaşlar her bölgenin tek tek puanlarını bulmalıyız. Ben bölgeleri bir, iki, üç, dört, beş şeklinde isimlendirerek başlarım, başladım. İlk önce birinci bölge ile başlayalım. Birinci bölgenin puanını bulalım bir. Birinci bölgemiz içteki bölgemizdi. Zaten soru bize vermiş. Kök yetmiş iki ile kök ellinin toplamıdır. yetmiş iki otuz altı çarpı iki olduğu için altı kök iki. elli yirmi beş çarpı iki olduğu için beş kök iki. Toplam ise on bir kök ikidir. İkinci bölgeye geldim. İkinci bölgenin puanını bulalım. İkinci bölgemizde kök doksan sekiz ile kök otuz iki vardır. Yani kök doksan sekiz ile kök otuz ikinin toplamıdır. doksan sekiz kırk dokuz ve ikinin çarpımı olduğu için yedi kök iki olarak dışarı çıkar. otuz iki on altı çarpı iki olduğu için dört kök iki olarak dışarı çıkar. Bunların toplamı on bir kök iki yapar. Geldim üçüncü bölgeye. Üçüncü bölgedeki sayılarımıza baktığımızda nedir? Kök iki yüz ile kök ikidir. Kök iki yüz ile kök ikinin toplamını bulacağız. iki yüz yüz çarpı iki olduğu için on kök ikidir. on kök iki ile bu kök ikinin önünde bir vardır ama yazmayız. bir kök iki toplandığında ne yapar? Yine aynı on bir kök iki. Dördüncü bölgeye geldim. Dördüncü bölgenin puanı bulmak için hemen bakıyorum sayılarıma. Kök sekiz ve kök yüz yirmi sekiz var. O halde kök yüz yirmi sekiz ile kök sekizin toplamını bularak devam ederim. yüz yirmi sekiz altmış dört çarpı iki olduğu için sekiz kök iki. sekiz dört çarpı iki olduğu için iki kök iki. Toplamı ise on kök iki yapar. Ve son beşinci bölgemin puanını bulurum. beşinci bölgedeki sayılarımız ise kök yüz altmış iki ile kök on sekizdir. O halde kök yüz altmış iki ile kök on sekizi toplarız. yüz altmış iki seksen bir çarpı ikidir. Bu yüzden dokuz kök iki olarak dışarı çıkar. on sekiz dokuz çarpı ikidir. Bu yüzden üç kök iki olarak dışarı çıkar. Bunların toplamları ise dokuz üç daha on iki yaptığı için on iki kök ikidir. Şimdi baktığımızda birinci bölgenin rengi gri olduğu için artı, griler artıydı. Üçüncü bölgem gri artı, beşinci bölgem gri artı, ikinci bölgem beyaz olduğu için eksi. Çünkü Beyaz bölgeler negatif puan belirleniyor, ekleniyor demişti. Dördüncü bölgem beyaz olduğu için eksidir. Şimdi bizden sorunun devamına baktığımızda iki tane gri renkli bölgeye, bir tane ise beyaz renkli bölgeye atış yapmamızı istiyor. Bize soruda demiyor ki iki gri renkli bölge farklı bölgeler olacaktır diye bir şart sunmamış. Böyle bir şart sunmadığı için gri renklilerden en fazla puanı nasıl alırım? Hemen artılardan en yüksek puanlıya bakıyorum. on bir kök iki, on bir kök iki, on iki kök iki. Artılardan en yüksek puanı on iki kök ikidir. Ben ikisini de bu bölgeye atabilirim. Bu yüzden on iki kök iki ile on iki kök ikiyi toplarsak eğer yirmi dört kök iki, iki tane griden atarak aldığım puandır. Bir tane atış ise beyaz bölgeye, ben beyazı ne kadar küçük alırsam benim toplamım o kadar büyük olur. En fazla elde ederim. Bu yüzden beyaz bölgelerdeki en düşük puanı tercih ederim. Beyaz bölgem on bir kök iki ile on kök ikiymiş. Hangisi daha küçük? on kök iki. Bu yüzden biz yirmi dört kök ikiden on kök iki beyaz bölge olduğu için eksi olduğu için çıkarırsak eğer cevabımız on dört kök iki olarak Bolu olarak karşımıza çıkar diyoruz arkadaşlar.